altı Şubat iki bin yirmi üç Kahramanmaraş merkezli on bir ili etkileyen depremin birinci yıl dönümü dolayısıyla siyasi partiler, sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri Cumhuriyet Meydanı'nda hayatını kaybedenlerin anısına basın açıklaması gerçekleştirdi. Bandırma Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleştirilen ortak açıklamada sözcü olarak TİP Bandırma İlçe Başkanı Şerife Sevim Şenel ortak basın açıklamasını okudu.
Ve kamuoyuna. Dostlar, yoldaşlar, bugün altı Şubat iki bin yirmi dört. on bir ili yerle bir eden Kahramanmaraş merkezi büyük depremin birinci yılı. Bizler depremde hayatını kaybedenleri anmak ve bugün yaşama, yaşam mücadelesi vermekte olan Hatay halkı ve diğer illerdeki yurttaşlarımız, dostlarımızla, kardeşlerimizle dayanışmak için bir araya geldik.
Deprem değil cinayet. Deprem değil cinayet. Deprem değil cinayet.
Hepimizin bildiği üzere ülkemizin on bir kenti bir yıl önce bugün derin bir acıya uyandı. Kahramanmaraş merkezli depremde on binlerce yurttaşımızı kaybettik. Bu depremde hepimiz ihmalkarlığı, vurdumduymazlığı, rantçılığı, uyduruk imar aflarının yarattığı sonuçları görmüş olduk. Saray iktidarı tarafından yetmiş iki saat boyunca kaderine terk edilen depremzede yurttaşlara uzanan tek el halkın dayanışma eliydi. Tüm halkımız depremzedelerle dayanışmanın imkanını zorlarken saray iktidarı çadırları özel şirketlere satmanın derdindeydi. Cumhurbaşkanı bir ihmalin söz konusu olmadığını, yerel iktidar ile mevcut iktidar, iktidar uyum halinde olmazsa hizmet gitmez derken bilinçli bir tercih yapıldığını açıkça ifade etmiş oluyordu. Soruyoruz, soracağız. Sorumlular kim? Suçlular kimdir? Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, yok, affetmek yok, helalleşmek yok.
Unutmak yok, affetmek yok, helalleşmek yok. Depremin üzerinden bir yıl geçmiştir ancak Kızılay'ın yaptığı çatı, çadır satışları ve imar aflarını onaylayan belediye başkanları haklarında tek bir soruşturma dahi açılmamıştır. Ayrıca Hatay'ın seçilmiş milletvekili Can Atalay, A Y M kararına uyulmayarak hapiste tutulmaya devam ediyor. Hatay halkı sahipsiz bırakılıyor. Bu sorumsuzluk, bu vurdumduymazlık, bu arsızlık, bu rantçı anlayış değişmelidir. Türkiye bu zulümlere mahkum değildir.
Katiller halka hesap verecek.
Katiller halka hesap verecek. Katiller halka hesap verecek.
Faşizme karşı omuz omuza.
Faşizme karşı omuz omuza. Faşizme karşı omuz omuza. Bugün bizlere destek, Türkiye İşçi Partisi'ne destek vermek için gelen EMEP, Sol Parti, T K P, C H P, DEM Partisi, SES Sendikası, Eğitim Sen, Gıda İş, Emekli Dayanışma Sendikası'na teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız.